Bakalım bu neymiş bu oyun bu? Bayağı bir pompaladılar bu oyunu. Ne olduğunu ben de merak ediyorum. Yok parayla Matrix. yüz bit. macOS uyumlu mu? Bilemem. Onu sen sorgula. Giveaway'e girmedim. Sanmıyorum. <clears throat> Ne yapıyorsun? Önce bir avatar yaratıyoruz herhalde. Bu şey mi acaba? Animal Crossing tarzı bir şey mi acaba? Dur bakalım. Drift oyununa çekiliş var. Drift drift. Ankaralılar kaçırmasın. Ne o? Aa gemide falanız herhalde. Açsana lan. Hah. Aynen ben kanırtıcı. Oyun ilk başta çok sık duymayan vibe verdi ama izledim. Senin için her oyun öyle abi.
Sneak around by crouching with G. Aha, küre. Inventörüm sığar mı? Vallahi var. Aha. Oh, küreğimi aldım. Lan. Ver bunu da. Bunu da sağ elime al. Bunlar konuş. Gerçekten gemideyiz. Bakalım oyun amacı ne anlamadım ki. Mantığı ne yani? Şimdi dışarı çıkınca anlaşılacak herhalde. Multiplayer var diye biliyorum bu oyun. Gıcırdama sesi <laughs> evet. Ama gemi olduğundan herhalde öyle gıcır gıcır. Oh, denize bak. Oh, kocaman şehir var lan burada. Sallan yuvarlan. Ha? Ha?
Ne o? Innkeeper. Yani low poly olduğu için kocaman bir dünya yaratmış olabilirler. Eyvallah. Her yerle interaksiyon kuruyorsun falan. Ama mevzu ne yani? Olta var mı olta? Heh. Aa, vallahi hepsi bitmiş. Al kürek. Olta var işte burada. Niye satmıyorsunuz bana? Ne bakıyorsun? Lan müzik çalmayın. Lan oğlum. Lan virüs yayılıyor. Allah'ın salakları. Allah map falan da yok.
Diğer oyuna geçeceğiz şimdi. Bunda çok fazla bakılacak bir şey yok belli ki. E bir şeyler yapmışlar da oyun kendini anlatma çabasında olmayınca ben de anlamıyorum ne olduğunu. Yani. Kocaman dünya yapmışlar. Her şeyle etkileşim kurabiliyorsun. Büyük ihtimalle farm yapabiliyorsun, fishing yapabiliyorsun, savaşıyorsun, Magic var, sword var ismine göre. Al sat yapabiliyorsun ama mevzu nedir yani? Dur bakalım. Heh, çok güzel. Fall damage de var. Böyle sağ solu kesiyorsun. Düşenlerle bir şeyler oluyor herhalde. Ama kodum domuzu. Yani skill kasılıyor. Öleceğim zaten şimdi birazdan. Oo, çok güzel. Muazzam. Agro sistemi var. Bildiğim kadarıyla multiplayer M M O gibi bir şey mi yapmaya çalışmışlar? Ne yapmışlar anlamadım ki. Milletin sandığını alıp açmak ilginç. Türk grafikli oyunlar çok hoşuma gidiyor ama genelde işleri boş oluyor. Çanak evet. Low poly deniyor bunlara. Siktir. üç canım var zaten. Şuna kurtar şundan. Kurtar kurtar. Peki. Yani anlamadık ne olduğunu. Böyle bir şey. Ya oyun kendini ne diye ifade ediyor onu da anlamadım. Ya pozitif yorum almış bayağı.
kırk tane e, review var. Bugün çıktı sayılır. yüzde seksen beş pozitif vermiş. Grab your friend and set out adventure in the world of Swords and Magic and Stuff. Discover tons of cool loot. Uncover hidden secrets and meet new friends. Make your mark and find a new place call home. This cute multiplayer open world R P G. Peki. Yani her şey bitti. Multiplayer oynayacak bir şey var. Bu da ilgimi çekti diyorsanız böyle bir şey var. Şimdi <laughs> Steam kodu vereceğim ama Inertial Drift. Bakalım ne kadar drift. Güzel miymiş ona bakalım. Ankaralılar kaçırmasın. Inertial Drift. Secret'lar fazla hidden. Oyunu fazla hidden yapmışlar gibi hissettim. Yap.